Efendim, bu işler böyle aceleye gelmez ama... Madem sizin de gönlünüz var... Ben derim ki hep böyle bir araya toplanmışken... Yüzükleri takalım. Ver ula yüzükleri.
Çok doğru söylüyorsunuz. Yani e, beklemeye ne hacet değil mi?
Kemal'cim acele etmesek. Hani biraz düşünsek.
He? Neyi düşüneceksin anne? Talih kuşu kapıya gelmiş. Verelim gitsin.
Bu görev de size düşer. Buyurun Kemal Beyciğim, siz takın yüzükleri.
Ben takayım efendim yüzükleri.
Hayda.
Anne, ne oluyor ya?
Beri kızımız da gelsin sözlüsünün yanına.
Beril değil efendim, Mine.
Beril.
Mine, Mine.
Beril.
Mine efendim.
Beril.
Mine.
E biz bugün Beril kızımızı almaya geldik.
Ne? Hande. Ne diyor bu kadın ya?
E ben sabah beri ne konuşuyorum buraya?
Ne anlatıyorsun buraya? Sen benim kaynanamı almaya gelmedin mi kadın?
Yo. Aha bu kızı almaya geldik.
Aa bu kızı.
Aha bu kızı.
Aa bu kızı.
Aha bu kızı.
Aa bu kızı.
He bu kızı dedik ya.
Aa bu kızı almaya geldin öyle mi? Hayırlı bir iş için geldin sevgili kardeşim değil mi?
Hı hı.
Hayırlı bir iş için geldin. Ulan sen kim oluyorsun da benim kızımı almaya çalışıyorsun?
Kemal yapma.
Nasıl talip olursun ha? Kalk ayağa! Kalk lan herif lan! Ulan elimden bir kaza çıkmadan defolup gidin lan buradan ha! Kimsiniz lan? Gidin lan! Defolun! Defolun!
Oo, deli bu da deli ya.
Defolun! Hande!
Yürü Hasan.
Siz durun! Nasıl böyle bir şey yaparsınız ha? Benim minicik kızımı şu kart herife nasıl layık görürsünüz ha? Nasıl? Nasıl?